Arkadaşlar merhaba. 1,5-2 aydır led ampulü satıyorum. Bugüne kadar hiçbir şikayet gelmedi. Bu led ampulün özelliği arkadaşlar kırılmaması, bozulmaması arkadaşlar. Bu ampuller kırılmıyor. Böyle yere düşse de duvara vursanız da üstüne bassanız da kırılmayan, bozulmayan led ampul. Şöyle bakın, içinde led diyotlar var. Bu led ampullerin içinde arkadaşlar soğutucu fan var. Ürün bozulmuyor. 25.000 saat yanma garantisi var ürünün. 25.000 saat yanma ömrü var. Yani günde 5'er saat falan yakarsanız 10 seneye tekamül ediyor. Ürün bir yıl benim garantimde. Bir yıl içinde kırılırsa, bozulursa, ne olursa olsun her koşulda paranızı iade edebiliyorum. Ürünü piyasada büyük marketlerde fiyatını görmüşsünüzdür. Şu anda iddia ediyorum, led ampul Türkiye'de en ucuz bende. Bunun değişik wattları var. En küçük boyu 3 wattlığı var, 5 wattlığı, 7 wattlığı, 8, 9 wattlığı, 12 wattlık. 5 çeşit var şu anda elimizde. En küçük boyu arkadaşlar şu anda bu gördüğünüz 5 wattlık ama bunun bir küçüğü var. Fiyatları düşürdüm. 3 wattlık led ampul şu anda bendeki fiyatı arkadaşlar 4 lira. 5 wattlık led ampul 6 lira. 7 wattlık led ampul 7 lira. Arkadaşlar 9 wattlık led ampul şu anda şaşıracaksınız. Piyasada 15, 20, 30, 40'a kadar satılıyor. Türkiye'de sadece bende 9 wattlık ampul, led ampul sadece 8 lira arkadaşlar. Toplu alımlarda, toptan fiyatlarda biraz daha uygun verebiliyorum. Ürünü tavsiye ederim. Kırılmayan, bozulmayan çok tasarruflu led ampul. 90 liralık elektrik faturasını 30 liraya düşürecek kesinlikle. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi akşamlar.